Değerli izleyenler, Borsa Trader kanalından herkese tekrardan haftanın son gününden merhabalar ve bereketinizin bol olması dileğiyle yeni bir Bitcoin analiz ve altcoin kripto para piyasasının takibiyle ilgili karşınızdayız arkadaşlar. Bitcoin arkadaşlar güne 37.320 seviyelerinde başladı. Önceki gün kapanışı da yine bu seviyelerde yapmıştı. Tabii ki gün ortalaması 37.100 civarları ile 38.300 dolarlar arasında ilerlemekte arkadaşlar. Biz hemen baktığımızda bizim bir düşen kanalımız vardı. Düşen kanalımızın sonrasında oluşan bir yükselen trendin içerisinde bir giriş yaptı. Bitcoin yükselen trendin içerisindeki kanalların simetrik üçgenimiz değil, üçgen formasyonun çalışmasıyla arkadaşlar Bitcoin bir yükseliş evresine girmişti. En son hangi seviyeleri test etmişti Bitcoin arkadaşlar? Dip noktasına baktığımızda buralarda 33.000 seviyelerine kadar iğne atan Bitcoin tekrardan yükselen kanal içerisine doğru hareketlerini gerçekleştirdi. Ta ki buradaki bir düşen trendin kırılımı gerçekleşmesi söz konusu olacakken arkadaşlar 39.000 seviyeleri, 39.200 seviyelerini test eden Bitcoin bu yükselen trendi kıramadı. Kıramayınca da arkadaşlar tekrar satış baskısının direnciyle aşağı doğru yön aldı. Ve buradaki yükselen bir trendimizin çıkışı dışına taşaraktan tekrardan buralarda bir hafif bir destek kanalı oluşturmaya çalışsa da Bitcoin yukarı yönlü tekrardan hareketini gerçekleştirdi arkadaşlar. Burada bir topu formasyonu oluşumu görüyorum arkadaşlar. Yavaştan tabii ki bu trendin kırılımıyla üst düşen kanalımızın büyük tabloya baktığımızda arkadaşlar düşen kanalımızın üst trend çizgisinin kırılımıyla arkadaşlar burada tekrar test edip bir topo formasyonu, ters omuz baş formasyonu aktif olacak ve daha sonra yukarı yönlü sıralı olarak hedeflerine devam edecek. Tabii ki bunu ne yapması gerekiyor arkadaşlar? 41.700 seviyelerinde 41.700 seviyelerinde Bitcoin'in kapanış yapması gerekiyor. 41.500 seviyeler üzeri Bitcoin'in kapanışlar yapmaları gerekiyor. Tabii ki o seviyelerde bir dirençle karşılaşıp satış baskısı da yeme ihtimalleri arasında. Tabii ki şu sıralar 37.900 dolar seviyelerinde işlem görse de Bitcoin arkadaşlar yönünü yukarıya doğru çevirmiş, kritik seviyelerden alım sinyali gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Büyük tabloya baktığımızda hemen artık düşen kanalın bir kırılımı söz konusuydu. Burada ne oldu? Kanalımız çok güzel çalışmış. 69.000 dolarlardan aşağı doğru bir düşen kanal. Uzunca bir süre arkadaşlar baktığımızda geçtiğimiz yılın Kasım aylarının sonlarına doğru ve şu ana kadar bir düşen kanal söz konusu. Bu düşen kanalın kırılımıyla arkadaşlar biliyorsunuz ki burada bir yükselen trendin başlangıcı var. Burada bir akümüle süreci var Bitcoin'de. Bu Bitcoin'in şu sıralar tabii ki ne yapması lazım? Bu trendin üzeri trendi kırması lazım. Bu trendi kırdıktan sonra arkadaşlar buradaki üçgen formasyonun aktif olmasıyla son evrede ise topo formasyonunun gerçekleşmesiyle arkadaşlar Burada bir omuz, burada bir baş, burada bir omuz, tabii ki trend kırılımı gerçekleşecek. Daha sonra burayı retest edecek ve yukarı yönlü hareketini başlatacak arkadaşlar. Tabii ki bizim ana direnç ve ana destek noktamız neydi burada? 35.000 seviyeleri, büyük tabloya baktığımızda ana desteğimiz 35.000 seviyeleriydi gördüğünüz kadarıyla. Burada görüyorsunuz bu seviyelerde direnç ve destek noktasını test etmiş arkadaşlar. Burada altı destek olarak çalışmış. Yukarıdaki bir burada double bottom formasyonu ve daha sonra tabii ki satış baskısıyla aşağı doğru düşmüş ve burada uzunca bir süre yatay trend ve daha sonrasında düşen bir trend oluşmuş arkadaşlar. Bu da tabii ki geçtiğimiz yılın hangi dönemlerine denk geliyor? Geçtiğimiz yılın Mayıs ayları ve Temmuz aralığı arasında bu hareketleri gerçekleştirmiş Bitcoin. Tabii ki arkadaşlar burada bir düşen kalan hakim, kalanın içerisindeki destek ve direnç noktalarımız güzel çalışmış ve bu sıralar ise uzunca bir süre Bitcoin 39.000 ile 35.000 arasında bir hat çizmiş arkadaşlar, bir kanal oluşturmuş. Burada tabii ki üçgen formasyonunun aktif olmasıyla yukarı trendin kırılımı yakın süre içerisinde Bitcoin'in artık yükseliş hareketlerinin başlayacağını işaret etmekte. Bize eğer ki piyasalarda da olumsuz gelişme yaşanmazsa arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Rusya ve Ukrayna tarafındaki gerilim, Amerika'daki Fed faiz arttırımı, enflasyonist varlıklardaki enflasyonun yükselmesiyle piyasadaki insanların tasarrufa geçişi Bitcoin tabii kripto para piyasalarına yönelmeyi artırdı ama hacim girişlerine de birazdan bakacağız. Total2marketcap verilerine baktığımız zaman arkadaşlar 1 trilyon dolar üzeri bir işlem başlangıcı devam etmekte. Bu seviyeler dün ne olmuştu arkadaşlar? Bitcoin'in üst direnci test ettikten sonra düşmesiyle arkadaşlar alt kripto para piyasasına girişle hacim çıkışları olduğundan dolayı alt kripto para piyasasında da düşüşler gözlemlenmişti. Total2marketcap verilerine baktığımızda günü tabii ki bir önceki kapanışı 990 milyar dolar seviyeleri ve açılışı ise 991 milyar dolar seviyelerinde yaptı arkadaşlar. Gün ortalamasında baktığımız zaman 982 milyar dolar ile 1.03 trilyon dolarlık bir hacim işlem hacmi arasında sıkışmakta arkadaşlar. Tabii ki Total2marketcap verilerine baktığımızda bir yükseliş kanalı içerisinde olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Burada bir yükselen dipler görüyoruz. Bu yükselen diplerin tabii ki yükselen diplerin arkadaşlar buradaki yükselen diplerin Total2marketcap verilerinin daha da yukarıya doğru yükselmesini delalet edecektir. Şu şekilde yukarı doğru yükselmesini delalet edecektir arkadaşlar. Tabii ki burada ne olmuştu? Bitcoin tabii ki 1.27 trilyon dolarlardayken Bitcoin'in yüksek olduğu seviyelerden 51 bin seviyelerindeyken 1.27 trilyon dolarlarda bir alt kripto para piyasasında hacim girdisi mevcuttu. Alt kripto para piyasalarında da inanılmaz bir yükseliş söz konusuydu. Hemen baktığımızda biliyorsunuz ki Dün canlı yayını katılanlar varsa, canlı yayını izleyenler varsa arkadaşlar, alt kripto para piyasasından Metaverse yılı dediğimiz 2022 yılında yükseliş potansiyeli taşıyan coinlerimize oralarda değinmiştik ve canlı analizlerini gerçekleştirmiştik arkadaşlar. Tabii ki Metaverse sepetimizi bir önceki videolarımızda da paylaştık sizlerle, yatırım tavsiyesi içermemekte. Arkadaşlar bu kanalda anlatmış olduğum hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi içermemektedir. Yatırımlarınızı kendi araştırmalarınız doğrultularınızda yapmanız önemli rica ve tavsiye olur. Tabii ki arkadaşlar gün içerisinde dolar kuru, dolar Türk lirası bazına baktığımızda doların tabii ki burada bir yükseliş sürecinden sonraki 13.50 seviyelerindeki bir yatay trendde pekişmezlik söz konusu. Bu yatay trendin içerisinde arkadaşlar uzunca bir süre gidecek gibi gözüküyor. Merkez Bankası'nın dolar karşısındaki mücadelesi ve bu alandaki tabii ki en önemli adımlardan bir tanesi Amerika'daki Fed'in faiz kararı artırılması, dolar endeksine de bağlı dünyanın gelişmekte olan ülkelerin dolar karşısındaki mücadelesini bir kez daha gözler önüne serecek. Tabii ki dolar TL 13.50 civarlarında, 13.58 civarlarında şu sıralar uluslararası piyasada USDT çifti işlem görürken arkadaşlar Euro ise 15.57 civarlarında işlem görmekte. Tabii ki dolar endeksine baktığımızda 95'te dolar endeksi gelişmekte olan ülkelerden ziyade anlaşmalı olduğu para topluluğundaki doların karşısındaki bulunan para birimlerinin gücünü ifade etmekte. Dolar endeksi de seviyelerini arkadaşlar bakın aşağıya doğru düşürmüş, aşağıya doğru kırmış. En son nerelerdeydi? 97 seviyelerindeydi dolar endeksi. Buralara yine attı. Buradaki tabii ki dolar endeksi gücünü kaybetmesiyle tekrardan para birimleri doların karşısında değer kazanmaya doğru gitti arkadaşlar. Hemen baktığımızda Bitcoin dominansı. Bitcoin dominansı arkadaşlar ne yapmıştı? 42 ve 43 seviyelerine doğru bir yön almıştı. Bayağı bir yükseliş gerçekleştirmişti. Tabii ki daha sonra bir düşen kanal içerisinde, düşen trend içerisine girdi. 41 seviyelerinde arkadaşlar. Burada tabii ki Bitcoin dominansın biraz daha düşmesi alt kripto para piyasalarındaki rahat bir nefes almasını işaret edecek. Arkadaşlar bugünlük analizimiz bu şekilde. Bitcoin tarafındaki sert kırılım gerçekleşmesiyle, trend üstü kırılımı gerçekleşmesiyle retest sonrası bir yükselişin başladığı ve tobo formasyonunun aktif olacağını işaret etmekte. Hepinizin bereketinin bol olacağı güzel bir gün geçirmesi dileğiyle ama öncelikle YouTube kanalıma abone olup tüm bildirimleri açıp yorum ve beğenilerinizi bırakırsanız, eğer ki yorumlara elinizde bulundurduğunuz kripto para birimlerini bırakırsanız o coinlerle ilgili sizlere de analiz ve düşüncelerimi ifade etmek isterim. Herkesin bereketinin bol olacağı güzel bir gün ve güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle yeni bir Bitcoin analiz ve alt kripto para piyasası analizleri videosuyla karşılaşmak dileğiyle sağlıcakla kalın diyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.